Gibi saldırıları teşvik edici bir tutum olarak görüyoruz. Ve bu durum halklar arasında derin yaralar açacağının telafisi mümkün olmayan yarınları doğuracağı gerek, gerçeği aşikardır. Tüm sorumluların en kısa sürede sorumsuzluklarını ortaya çıkardığı çirkinliğin bedelini en ağır bir şekilde ödetileceği bir mekanizmanın işletilmesini, hak ettikleri bir cezaya çarptırılmasını istiyoruz.
Ahmet Türk'e uzanan eller kırılsın. Ahmet Türk'e uzanan eller kırılsın.
Sayın Ahmet Türk'e alçakça yapılan saldırı, Kürtlerin onuruna yapılmış saldırıdır. Onura yapılan saldırıyı onurlu bir duruşla ve nefretle kınıyoruz. B D P Tekman İlçe Örgütü.
Başbakan şaşırma, sabrımızı taşırma. Başbakan şaşırma, sabrımızı taşırma.